Merhabalar, eğitimimize hoş geldiniz. Ben Erol İlhan. Bu eğitimimizde sizlere iş emri kartı ve iş emri malzeme planlama fişi hakkında bilgiler sunacağım. Eğitimimizin kodu 10.04.001. İçeriği, bu eğitimde iş emri kartı ve iş emri malzeme planlama fişi ile ilgili temel bilgiler anlatılmaktadır. Hedefimiz ise bu eğitimi tamamladığınızda iş emri kartı ve iş emri malzeme planlama fişine yönelik önemli parametreleri öğrenecek, iş emri ve malzeme planlama sürecinin işleyişini fark edecek. İş emri kartları planlama bölümünden üretim bölümüne üretilecek ürünlere ait iş emirlerinin ve üretim emirlerinin verilmesi için kullanılır. Üretim uygulamalarında maliyet safhasında özellikle yüklenecek ürünlere yüklenecek maliyetler için iş emri kartlarının açılıp açılmadığı önemlidir. Her ürün üretimi için sistemimizde mikro yazılım programlarında bir iş emri açılmalıdır. Buna bağlı olarak o ürüne yüklenecek maliyetler bu iş emrinden yola çıkarak taşınacaktır. Eğer bir iş emriyle birden fazla ürün üretildiği durumlarda bu iş emrinde biriken değerler ürünlere bir havuzdan paylar bazında dağıtılacağı için istenen maliyet rakamlarından sapmalar yaşanacaktır. Bu önemli açıklamayı iş emri kartlarının ve maliyetleme uygulamasının yapılması için yapmak gerektiği düşünüyoruz. Programımızda 231-300 numaralı menüden iş emri kartları açılabilir. İş emri kartı ekranına tıkladığımızda gördüğümüz gibi iş emri tanıtılacak bir alan yaşamaktayız. Bu alandaki bilgiler manuel girilebilir. Manuel girilebildiği gibi genel amaçlı iş emri oluşturma, üretim planlama altında yer alan stoğa üretim bazında iş emri oluşturma ya da sipariş bazında iş emri oluşturma ekranlarından ilgili iş emirleri sistemde oluşturulabilecektir. Açılmış bir iş emrini inceleyerek konuşabilirsek şayet, şu anda 1703001 kodlu bir iş emri açtığımı görüyorum. Buradaki uygulamada iş emri kodu tamamen işletmenin bünyesine uygun, kendi anlayacağı, akış içerisinde kullanabileceği bir kod dilidir. İşletmeler bu uygulamada akış parametrelerinde yer alan iş emri kod yapılarına bağlı olarak da iş emirlerini oluşturabilirler ya da manuel kendileri burada gördüğümüz şekilde iş emirlerini istedikleri yapıda oluşturabilirler. Her iş emrinin bir kodu olmalı, aynı zamanda işletme anlayabileceği bir iş emrinde manuel açıyorsa yazmalıdır. Otomatik açılan sistemdeki iş emirlerinde ise ilgili evraklara bağlı olarak programda iş emri kodları, iş emri kod yapıları ile birlikte sistemde doldurulacaktır program tarafından. Birden fazla veri tabanıyla çalışan işletmelerde de iş emirlerinin bağlı olduğu firmayla linkini gördüğümüz alandan sistemde tanımlayabilmekteyiz. Bu iş emri bir siparişe bağlı oluştuğu için planlama kaynağı atı alanına ilgili bir evrak nolu siparişin 0 yani birinci satır olduğunu program kendisi atadığını görebiliyoruz.
Safha ID, Batch ID alanları ürün kartında yer alan safha ID'den yola çıkarak yazılabilmekte. Batch ID alanı ise örneğin bir üründen 2000 adet sipariş alındıysa ve 500-500 üretilecekse Batch ID alanından o siparişe bağlı 4. batch olduğunu yakalayabileceğiz. Fason var mı alanı eğer bu iş üretim planında fasonla da bağlantılıysa evet diyerek kullanılabilir. İş emri tipi alanı hizmet ya da üretim iş emri olarak iş emri kartından seçilerek sınıflandırılabilir. Raporlamalarda, evrak dizaynlarında kullanılabilir. İş emri durumu her iş emri sistemimizde açıldığı anda planlanmış durumdadır ve planlama bölümü bu iş emrine yönetecek şekilde çalışmaktadır. Eğer bu iş artık iş üretim planına alınıyorsa ilgili iş emri kartından ya da programımızda yer alan operasyonlar sekmesinden iş emirlerinin üretime sevki yönelik aktif yapılmasını önermekteyiz. Bu hem planlama açısından hem evrakların takibi açısından önemli bir unsurdur. Akış parametrelerinde, üretim parametrelerinde sevkiyatlar sadece aktif iş emirlerine yapılsın parametresini de kullanarak işletme planlanmış ve kapanmış durumdaki iş emirlerinin üretim evraklarında kullanılmasını engellemiş olabilecektir. Böyle bir disiplini bu yapıdan sağlayabiliriz. Bildiğimiz gibi mikro yazılım programlarında her evrak girildiğinde entegrasyon muhasebe ile otomatik olarak sağlanabilmektedir. İş emirlerinde de gördüğümüz fiili maliyetlendirme ya da standart maliyetlendirmeye yönelik muhasebe kodları yer almaktadır. Birikim, 7'li hesaplara ait 710, 720, 21, 31 gibi hesapların çalışacağı iş emri muhasebe grup kodları açılmışsa sistemde ilgili ekrandan iş emirlerine atanabilir. Kuruluşta yer alan firma tanıtım kartı üretim parametrelerindeki bilgilerden varsayılanları ata diyerek iş emri kartına taşınması sağlanabilir ya da manuel işletmenin uygunsa bu durum elle girmesi sistemde sağlanabilir. Diğer sekmelerimize yönelik ilerlersek her iş emrini işletme uygun bulduğu durumda bir projeye bağlayabilir. Yine bir sorumluluk merkezine bağlayabilir. Programımızda proje ve sorumluluk merkezinin muhasebe artikelleri olduğu için ayrı bir muhasebe yapısı oluşturulabilir ya da iş emirlerinin maliyetleri bir proje ve sorumluluk merkezi yapısı altında da sistemde izlenebilir. Bu detaylı bilginin yararlı olacağını düşünüyoruz. Çünkü muhasebe ve stok raporlarında proje sorumluluk merkezi detaylı raporlarda bildiğimiz gibi alınabilmekte. Küplerde bu veriler analiz edilebilmektedir. Plan işletme MRP1 uygulamalarında isterse iş emirlerinin başlayacağı tarih ve biteceği tarihleri sistemde kendisi yazabilir.
MRP2 uygulamalarında ise başlama tarihine göre rota ve sevkiyat, bitiş tarihine göre rota ve sevkiyat da sistemde otomatik olarak birbirlerine bağlı olarak ötelenebilmektedir. Yine ürün kartına git sekmesiyle ilgili iş emrindeki ürünün ürün kartı incelenebilmektedir. Böylece planlama departmanı tek bir ekrandan hızlı bir şekilde başka bir arayüz kullanmasına gerek kalmadan gereken işlemlerini yapabilecektir. Yine kullanıcıların yararlanabilmeleri amaçlı olarak üretilen stok kodu, üretilen stoğun adı ve üretilmesi planlanan miktarları iş emri kartından işletme izleyebilmektedir. Programlarımızda akış parametrelerinde iş emrinde onay kontrolü parametresi açıksa iş emirlerinin onaylanması ya da onayların iptali ilgili ekrandan sağlanabilmektedir. Ve raporlama amaçlı ya da planlama ekranlarında kullanılmak üzere iş emirlerinin sistemimizde durumlarına göre öncelik seviyeleri belirlenebilmektedir. Düşük, normal, yüksek seviyeler belirlenerek ilgili uygulamacıların bu ekranlardaki iş emirlerinin önceliğini dikkate almalarını da programda sağlamış bulunmaktayız. Yine üretilen miktarı değiştir buton öğesiyle işletme isterse bu ekranda üretilmesi gereken 10 adetlik miktarın değişmesini de sağlayabilecektir. Bu tür uygulamaları devam butonuyla ilerleyerek sisteme işlem emrini vermemiz gerekmektedir. Eğer daha önceden yapılmış bir iş emri ve planlama varsa iş emri kartındaki iş emri malzeme planlama fişi linkinden ekranda görüldüğü şekilde ilgili iş emrinin malzeme planına erişebilir. Dilersek bu ekranda değişiklikler yapabiliriz. Eğitimimde bu iş emri malzeme plan fişi detaylarını az sonra sizlere açıklayacağım. İş emri formu gönder ile ürün kartında bulunan iş emri formundan yola çıkarak bu iş emrinin basımını gerçekleştirebiliriz. Planlama kaynağını göster. Eğer bir evrağa bağlı olarak yapılmış bir iş emri planlaması varsa bu iş emrinin bağlı olduğu planlama kaynağını sistem bize gösterecektir. Yine kolayca ilgili evrağa ulaştım. Planlama kaynağı ata uygulamasını az sonra tekrar açıklayacağım ve eşleştirildiği kayıtlar diyebiliriz. Burada da sağ klik yaparak temin detaya gir diyerek ilgili iş emri malzeme plan fişiyle bu ürüne ait teminin gerçekleşeceğini izleyebilir ya da talep detaya gir diyerek iş emrinin kaynağına ulaşabilirim. Bu uygulamalarımız iş emri kartına yönelik tanımlı bir iş emrinin iş emri, sipariş ya da stoğa bağlı olarak oluşturulduysa ilgili bilgilerini izleme amaçlıydı. Sakla diyebilerek değişiklikleri kaydedebilirim. Yeni bir iş emri açacak olursak bu iş emrine dilediğimiz kodda bir yapı oluşturabiliriz. Ürün 9 nolu iş emri diyebiliriz.
Yine ilgili bilgilerimizi girebiliriz. Az önce bahsettiğim şekilde. Burada açıklamaya çalışacağım konu planlama kaynağı atadır ve burada sistemimizde yer alan kaynak türleri içerisinden seçim yapabiliriz. Bu iş emrinin kaynağı bir sipariş olabilir, üretim talebi olabilir. İşletme uygun bulduğu yöntemle bunu uygulayabilir. Kayıt bul buton öğesiyle sistemde bu seçmiş olduğum sipariş evrakları listelenecektir. Çift tıklayarak bu sipariş evrağını bu iş emrine ilişkilendirebilirim. Sakla diyerek kaydettiğim zaman yine bu iş emrini ekrana aldığımda planlama kaynağını görebilirim. İş emri kartı tanım alanlarına ait uygulamalarımızı bu şekilde açıklamış olduk. Bir de iş emri malzeme plan fişlerimiz sistemde yer almaktadır. İş emri malzeme plan fişlerinin tanımı ise üretim uygulamalarında maliyetleme yapılabilmesi açısından sağlıklı maliyetleme uygulaması için her iş emrinin bir ürüne bağlı üretilmesi, her iş emrinin bir malzeme plan fişi olması ya da bu iş emriyle üretilecek ürüne ait bir reçetenin sistemde tanıtılmış olması gerekmektedir. Az önce manuel bir iş emri açmıştık A001 şeklinde. Ve bu iş emrinin iş emri malzeme plan fişi olmadığını görüyoruz. Manuel açtığımız, kendi planlamamızı kendimizin yapacağımızı düşündüğümüz bir uygulama. Şu anda senaryo olarak bu şekilde düşünüyoruz. Bu iş emrine ait işletme manuel bilgileri tek tek eliyle seçerek girebilir. Fakat bu uygun olmayan zahmetli bir yöntemdir. Buna karşılık master reçete tanımlama yapıldıysa çağrılabilir ya da ürün reçetesi F7 buton öğesiyle sistemde tanıtılabilir. Tabii ki bu tuşları Ctrl Y yardım buton öğesiyle sistemimizde görebiliyoruz. Ctrl Y tuşlar F8, F7 tuşuna özür dilerim bastığımızda bu iş emriyle ilişkilendirmek isteyeceğimiz ürünü çağırmış oluyoruz. Ürünümüzü seçelim. Bir nolu mamul. Planlayacağımız miktar 75 adet olabilir. Buradaki bilgi az sonra üretim fişinin, iş emri malzeme plan fişinin satırlarında yer alan üretim tüketim bilgilerinin hangilerini kullanacağımızı bize soruyor. Sadece tüketilecekler dersek üretim satırı haricindeki tüketim bilgileri gelecek. Sadece üretilecekler dersek tüketilecek malzemeler gelmeden sadece ürün gelecek. Tüm tüketilecekler ve üretilecekler dersek bu ürün için üretilecek ürünle birlikte tüketilmesi gereken malzemeler ekrana listelenecek. Aynı zamanda seviye bilgisinden varsa diğer yarı mamul seviyelerinin de bu iş emrinde dikkate alınarak iş emri malzeme plan fişine dahil edilmesini sağlayabiliriz. Bizim bakış açımız şu anda bu ürünü planlamak. Zincirdeki, ürün ağacındaki diğer yarı mamullerin sadece tüketilmesini seçmek.
Satırlarda farklı stoklar varsa birleştirilsin mi? Tek seviye uygulamasına bağlı olarak evet diyebiliriz. Devam buton öğesine bastığımız zaman ekranımızda gördüğümüz şekilde üretim satırının ve bunun ürün olduğunu, tüketim satırlarında ürün reçetesine bağlı yarı mamullerin tüketilmek üzere planlandığını görüyoruz. Planlanan miktar reçeteden yola çıkarak oluşmuş değerdir. Otosarf miktarı ise sıfırdır. Sayın kullanıcılarımız, burada bahsetmek isteyeceğimiz bir diğer konu, işletme 75, 150, 75, 75 şeklindeki malzemeler içerisinden örneğin şu satırın 82 adet tüketileceğini ifade etmek isteyebilir. Bu durumda planlanan miktarı değiştirmeyeceğiz. Çünkü bu bizim planlamamız. Ayrıca sapma oranını da görebilmemiz için oto sarf miktarını kullanıyoruz ve evraklarda program bu oto sarf miktarına bakarak hareketleri gerçekleştirecektir. Depo seçimini yapabiliriz. Bu depodan bu malzemeyi tüketeceğimizi sistemde programa ifade etmiş oluyoruz. Sarf türümüz iş emri bazında sarf. Üretilecek ürünümüz az önce F7 ekranında seçmiş olduğum ürünüm. Kodu ve adı sistemden kolayca geldi. Ürünün üretilmesi için 75 adetlik birim yazmıştık F7 ekranına. Bu bilgi de ekranımıza geldi. Açıklama alanına program disiplin olarak anlaşılabilirliği sağlayabilmek amaçlı olarak UR01-75 şeklinde yazdı. Bu yapı genelde program tarafından atandığı için işletmelerde iş emrinin manuel açılıp açılmayacağı yönünde bir bilgi de sunmaktadır. Hareket tarihi ve safhano bilgilerini görebiliriz. Ayrıca iş emri kartına da bu ekrandan ulaşabiliriz. Yapacağımız uygulama bu uygulamayı sakla butonu öğesiyle sisteme kaydetmektir. İncelersek ilgili iş emri kodumuzu ekrana alarak artık bir malzeme plan fişi oluştuğunu görüyoruz. Bu malzeme plan fişinin F7 ile bağlantısını kurduğumuz alanımızda ürün, görsel reçete ekranı, normal reçete ekranımızı da açabiliriz. Daha sade bir ekran olacak. Hemen yan tarafa aldım. Ürün kodumu seçiyorum. Ve incelediğimizde bu üründen bir adet için tüketmesini planladığımız miktarları görüyoruz. Bir adet için demiştik ve F7 ekranda 75 yazmıştık. 75 çarpı 1 ürüne 75 yazdı. Satırlarda yer alan yarı mamul tüketimleri için 2 adet YM01'den 150, 75'e karşılık 1 adet 75, 75 şeklinde iş emri malzeme plan fişimizin de oluştuğunu görmüş bulunuyoruz. İş emri kartı ve iş emri malzeme planlama fişi eğitimimiz burada sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça